Arkadaşlar şimdi ben böyle bir şeyler yapmıştım. Annemin, babamın, ablamın ve benim olmak üzere böyle dört tane kart yaptım ve doğum günlerimizi yazdım. Ve bunu çekmeceye koymak için size böyle bir video çekmek istedim. Ve çekmeceyi açtığımda ise çekmecemde üç adet farklı kart buldum. Ve bu kartları hemen alıverdim. Aldıktan sonra tabii bir tanesini alamadım. Diğeri de yere düştü. Üçünü de aldıktan sonra masama koydum. Ve oradan bir tane makas bulmaya çalıştım. Önümde makas vardı, onu görmemiştim. Çünkü iyi kesmiyordu. Makası aldıktan sonra çekmeceyi kapattım. Ve sonra kamerayı tekrardan yerleştirip e, şeyleri açmaya başladım, kartları. İlk öncelikle bu karttan başlayacaktım. İlk öncelikle küçük bir şey kestim. Kesemedim. Küçük bir şey hemen kestim. Tabi sonra açılmayınca şöyle arkasını da göstereyim. Sonra bir, bir yer gördüm. Açmaya çalıştım. E tabi oradan da açamayınca sonra tekrardan kestim. Tekrardan kesince hafif açtım. Sonra içinde ne olduğunu merak ettiğim için hızlıca açmaya çalıştım. Tabi uzun bir süre aldı. Uzun uğraşlar sonucunda açtım. Ve içinde yeşil bir şey çıktı. Sanırsam bu yeşil bir şey bunu çok sevdiğim anlamına geliyordu. Ben de çok sevdiğim anlamına geldiği için onu hemen bir köşeye bıraktım. Sonra da diğerine geçtim. Diğeri ise böyle değişik bir şeydi. Onu da açtım. Ve onun da içinden ne çıktığını hemen birlikte bakalım arkadaşlar. Tabi açamadım burada iki saat. Evet, açtıktan sonra düşürmeye çalıştım ama düşmedi. Sonra içini açıp baktığımda ise içinden kırmızı bir şey. Yani bunu sevmediğim anlamına geliyordu. Onu da bir köşeye koyup sıra diğerine gelmişti. Diğerini de açmaya çalıştım. Ve onu da açtım. Tabi içinde de onun ne olduğunu çok merak ediyordum. Sonra bir baktım onun içinden de turuncu, yani bunu da orta sevdiğim anlamına geliyordu. Sonra onu da böyle koydum ve bunları şekline göre sıralamaya çalıştım. En iyiyi öne, en kötüyü ortaya, yanlış koydum tabii ki de. En kötüyü en arkaya koymam gerekiyordu ve bunu sonradan fark ettim. Sonradan fark edince iyi ile orta ile kötünün yerini değiştirip böyle sıralama basamak gibi yaptım. Ve burada tamam deyip size bay bay diyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.